Sizlere harika bir üçleme film tavsiye ediyorum. Fakat bu bildiğiniz üçlemelerden değil. Hem senaristliğini hem yönetmenliğini hem de başrolünün kendisinin bulunduğu Dev Patel'in Maymun Adam. Film, annesini öldüren ve sistematik olarak yoksulları ve güçsüzleri mağdur etmeye devam eden yozlaşmış liderlere karşı intikam arayışını konu alıyor. Maymun Adam, gücü ve cesareti temsil eden bir simge olan Hanuman efsanesinden ilham alıyor. Keyifli seyirler.